Hmm, jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika. Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya? Kolayla ne yapacağım?
Bingo!
Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim. Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü. Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var. Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz. Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın, içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz? Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır.
Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, aa, ne? Hasta mı? Benim mi?
Okay.
Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Aa, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni. Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne? Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum. Aa, hayır, Bayan Ene nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Aa, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi odamda mı? Git buradan. Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerle geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya.
Bingo.
Aa, bir saniye anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım. Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim.
Hmm, leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne? Lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın. Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır, yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam, gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Oh Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Hmm, bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin. Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz gidemem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim. Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Ha, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Ha, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Ay, hazırım. Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. E, tamam, ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum.
Hadi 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 düşün. Hmm. Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır, düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır, öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli. Yaşasın, filmdeyiz.
Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Evet tabii ki Jack, hadi çıkar.
Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin.
Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika.
Bu arada patlamış mısır çok lezzetli.
Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti.
Her zaman acele ediyorsun Chelsea.
Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim.
Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz?
Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm.
Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek.
Ben de çabuk. Bunu severiz.
Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar?
Noodle harika.
Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Ee, bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no! Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Hmm. Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsam daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay, acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakinde başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı.
Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele etme Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Ben de bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jack, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, sıramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary. Oh no. Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Ondan nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki, deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar, çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık, ne kadar acı. İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık.
Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek
Bu ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi? Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım. Her yeri pembe mi? Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi? Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var. Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz. Çok hızlılar ya, teşekkürler. Aa, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kısa havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. Üç, iki, bir. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor?
Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek. Ee, size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Ne ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne?
What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam, evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemek kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı, hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.